Merhaba arkadaşlar, merhabalar, merhabalar. Kar zarar problemleriyle birlikteyiz. Hazırsanız ben hazırım. Haydi başlayalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kademeli okuyoruz ve ne yapıyoruz? Tablo yapıyoruz. yüzde kırk karla satılan, sekiz yüz kırk liraya satılan bir ürün varmış arkadaşlar. Alış fiyatıma ben yüz x dersem yüzde kırk karla satıldığına göre yüz ise hemen üstüne ekleyebiliyorduk. yüz kırk x'e satıldığını söylüyor. Bu yüz kırk x de arkadaşlar neye eşitmiş? sekiz yüz kırka eşitmiş. Her iki tarafı da bölelim arkadaşlar. X eşittir seksen dört bölü on dört. Ee, yediye bölündü iki, yediye bölündü on iki ve x'i altı olarak buldum. Şimdi x'i altı ol-, bulduysam benim alış fiyatım artık şuraya koyarsam x'i altı yüz lira mıymış? Evet, altı yüz liraymış. Ne soruyor bana? Bu altı yüz liralık ürün diyor ki, e, bu ürün yüzde yirmi beş zararla satılsaydı ne kadara satılırdı? Tamam, altı yüz liranın üzerinden yüzde yirmi beş zarar yapacağım. Yani yüz liraya aldığım bir şeyi yetmiş beşe satmaya karar vereceğim. Hemen de sadeleştirdik arkadaşlar. Ne etti? E, dört yüz elli liraya satmam gerektiğini ben buldum. O da A şıkkında duruyor arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Geçebilirsem. Evet, geçtim. Şimdi bakalım. Haydi bakalım. Kalemimiz. Evet, şu maviyi de çok seviyorum. yüzde otuz karla satılan bir malın satış fiyatı üzerinden. Tamam, buraya kadar okuduk. Demek ki alış fiyatıma ben yüz x diyeyim. Satış fiyatım nasıl hazırlanmış? yüzde otuz karlı hazırlanmış. yüz otuz x diyeyim. Satış fiyatı üzerinden bir indirim yapıyormuşum. İndirimli satış ortaya çıkıyormuş. Hemen bunu yapalım arkadaşlar. Şurada kenarda yapalım ya da şurada yapalım. Diyor ki yüz otuz x'in üzerinden yüzde yirmi indirim yapıyor. Yani yüz liraya sattığım bir malı seksen liraya satmaya karar veriyorum. Hemen sadeleştirdik. üç kere sekiz yirmi dört dedik. sekiz yüz dört x'e ben satmaya başlamışım indirimli olarak. Bakın hala arkadaşlar karım var. Neden alışa yüz x dediğimi şimdi daha rahat anlıyorsunuz. Bakın yüzde dört hala karım var. Ben buradan görebiliyorum arkadaşlar. Hemen de A şıkkında işaretleyip bir sonraki sorumuza geçtik. yüzde on beş zararla satılan durun. yüzde on beş zararla satılan bir ürün Tamam, başlayalım yüzde on beş zararla satmaya. Alış fiyatımıza yüz x dedik mi? Dedik. yüzde on beş zararla satmaya karar vermişim. Yani satış fiyatım seksen beş x olmuş. Tamam, devam edelim. Diyor ki altı yüz otuz lira fazlaya satılsaydı. Tamam. Yani seksen beş x'in üstüne zamlı satış diyelim buna da, seksen beş x'in üzerine ne koy diyor? Bir altı yüz otuz lira koy diyor. Bu durumda ne diyor arkadaşlar? Bu durumda bir anda kâra geçiyormuş. Ne yapalım? Kâra geçiyormuş. yüzde yirmi kâr ediyormuş. Yani burasının arkadaşlar ben yüzde yirmi kâr ettiğime göre yüz yirmi x'e eşit olduğunu biliyor muyum? Evet, biliyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Şu denklemi çözelim. seksen beş x artı altı yüz otuz eşittir yüz yirmi x desem, yüz yirmi x desem, yüz yirmi x desen Pınar. Evet, yüz yirmi x desem altı yüz otuz burada kaldı. Ne yaptık? beş, e, attık öbür tarafı, otuz beş x kaldı. Her iki tarafı da otuz beşe böldük arkadaşlar. altı yüz otuz bölü otuz beş. Değil mi? yediye böldüm beş oldu. yediye böldüm doksan oldu. Ve buradan da x'i on sekiz buldum. Bana ne soruyor bakalım. Bu ürünün maliyeti, yani burayı soruyor. X'i de ben on sekiz bulmuştum. Aldım yerine koydum arkadaşlar. Demek ki alış fiyatım şöyle diyelim. on sekizin arkasına iki sıfır koyarak bin sekiz yüzü işaretleyebilirsin diyor bana. Hemen işaretledim. Ee, toptancı etiket fiyatı. Bakın her kitapta görürsünüz toptancının etiket fiyatı. Şimdi diyelim ki ben gittim toptancıya. Ben toptancıyım. Bu toptancıda benim fiyatım yüz x. Bir mal almaya geldiniz. Benden etiketin üzerinde yüz x görüyor. Siz benden bu malı ne demiş bana? Ee, toptancının etiket fiyatının yüzde yirmi beş eksiğini aldınız. Ben size torpil yapıyorum. Ben bunu yüz x'e vermiyorum da size yetmiş beş x'e veriyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bu ürünün de yüzde otuz beş fazlasına satıyormuşsunuz kendi dükkanınızda. Yani siz bunu yüz otuz beş x'e satıyorsunuz. Peki ne kadar kâr ediyorum? Bakalım altmış x kâr ediyor muyum? Evet, altmış x kâr ediyorsunuz. Şimdi bakalım kâr yüzdemize. Kâr yüzdeyi nereden buluyoruz? Her zaman alışın üzerinden kuruyoruz. Unutmayın arkadaşlar, yetmiş beşte altmış kâr ettiysem yüzde kaç kâr etmişim diyorum. Hemen bir orantı kuruyorum ve bölüyorum. yüz çarpı altmış bölü yetmiş beş. yirmi beşe böldüm dört dedim. yirmi beşe böldüm üç dedim. Şunu da sadeleştirdim yirmi dedim. Demek ki ben yüzde seksen kar ediyormuşum deyip işaretledim. Anlaştık mı arkadaşlar? Her kitapta bu etiket fiyatı, toptancı fiyatı falan filan soruları vardır. Evet, bu güzel bir soru. Kurmakta zorlanıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, okumaya başlayalım. Bir malın maliyetinin üç katı, etiket fiyatının beş bölü dördüne eşitmiş. Tamam. Ne yapalım? Maliyet diyelim, etiket fiyatı yani satış fiyatı. Ben maliyetine x diyeyim, satış fiyatına da y diyeyim. Ve cümleyi bir daha okuyayım. Maliyetinin arkadaşlar üç katı eşitmiş etiket fiyatının beş bölü dördüne. Ne yapacağım? Burada oran orantı kuracağım. İçler dışlar yaparsam on iki x eşittir beş y mi? Ben biliyorsunuz ki arkadaşlar, takip edenler, ben buradan hemen oran orantıya geçmeyi seviyorum. Buraya beş K, buraya on iki K diyorum. Hemen bu x, y'yi ortadan kaldıramıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi kaldırdım. X yerine artık beş K diyorum. Yani maliyetim beş K'ymış. Benim satış fiyatım da on iki K'ymış. Peki bana ne soruyor arkadaşlar? Bu malda ama <laughs> nasıl yamuk çizdiysem bu maldaki kar yüzdemi. Peki karım <laughs> siz bu hatama alıştınız değil mi? Ama ben hala alışamadım. Ya tıklıyorum aslında ama acele ettiğim için herhalde olmuyor. Evet, karım ne kadar arkadaşlar? beşe aldım, on ikiye sattım, yedi K'da benim karım. Ne yapıyorum? Kar yüzdesi kuracağım. Neyin üzerinden? Alışın üzerinden. Hemen kuruyorum. beşte arkadaşlar yedi kar ettiysem yüzde kaç kar etmişim diyorum. Hemen sadeleştiriyorum, bölüyorum. yüz çarpı yedi bölü beş diyorum. Kaldı burada yirmi. Aman güzel kar etmişim. Yüzde yüz kırk kar etmişim ben bu durumda diyorum ve geçiyorum altıncı sorumuza. iki yüz elli liraya satılan bir malın satış fiyatında yüzde kırklık bir indirim yapıyor. Tamam. Alışı veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Çünkü biz buraya kadar okuduk. Satış e, falan filan. Satış fiyatı bu malın arkadaşlar, bu malın satış fiyatını iki yüz elli demiş ve satış fiyatının üzerinden bir indirim yapmış. İndirimli satış fiyatı ortaya çıkartmış. Bakalım ne kadarlık bir indirim yapmışım. Ne kadarlık, kalemi bulamadım. yüzde kırklık bir indirim yapınca. yüzde kırklık bir indirim yapalım arkadaşlar. iki yüz liranın üzerinden, iki yüz ellinin üzerinden yüzde kırklık indirim yapmak demek yüz olan bir şeyi altmışa satmaktır. Hemen sadeleştirdik ve dedik ki bu da o zaman Ay çarpacağım inşallah. yüz elli liraya satmaya karar vermişim. Evet, indirim yaparak bir anda iki yüz elli olanı yüz elliye satmaya karar vermişim. Diyor ki bana yüzde yirmi beş zarar ediliyormuş. Ha, alış fiyatına belirleyecekmişim. Bu yüz x olsun arkadaşlar. yüzde yirmi beş zararım varmış. Yani yüzde yirmi beş zarar yapıyorsam bu durumda bu neye eşit oluyor arkadaşlar? yetmiş beş x'e mi eşit oluyor? Şununla karışmasın. Evet, bir anda bunun fiyatını buldum. O zaman yetmiş beş x yüz elli liraya eşitse her iki tarafı yetmiş beşe bölersem ben iki olarak buldum. iki bulduysam sonra soruyu okuyalım bakalım. Aa, saatmiş bu. Ne, na-, ben nasıl okuduysam saatin maliyeti, yani burayı soruyor. Yani x'i biz iki bulmuştuk. Aldık yerine koyduk. Maliyetimiz ne kadarmış ya da alış fiyatımız ne kadarmış? iki yüz lira olarak belirleyip işaretledik arkadaşlar. Geçtik yedinci sorumuza. Evet. Görüyorsunuz biz konu anlatırken de bundan çok yaptık. Alış fiyatı x liraymış arkadaşlar. Satış fiyatı da y liraymış. Öyle okuduk. X liraya alıp Y liraya satılan bir malda arasında şöyle bir bağıntı varmış. Hemen ne yaptım? Ben bu y'yi kaldırdım arkadaşlar. Boşuna işlem kalabalığı olmasın. O y yerine arkadaşlar iki x eksi yüz sekiz yazdım. Tamamdır. Evet. X liraya almış, iki x eksi yüz sekize satmış. Diyor ki bana bu durumda yüzde yirmi sekiz kar ediyormuş. Tamam, kar ediyormuş. Haydi bakalım. Kar edelim bakalım. X'in üzerinden yüzde yüz yirmi sekiz kar ediyorsam bunu yüz yirmi sekiz bölü yüze böleceğim. Bunun da benim için satış fiyatına eşit olacağını bileceğim. Hiç sadeleştirmeyelim. Sayılarımız manasız gözüküyor. yüz yirmi sekiz x diyelim. Bu yüzle de arkadaşlar bu tarafı çarpalım biz. Ne olsun burası? E, iki yüz x eksi yüz sekiz, sonuna da iki sıfır. Haydi bakalım. O zaman bir tarafa attık yüz sekiz iki sıfır eşittir dedik. Çıkarttık dokuz yedi. yetmiş iki x'miş burası da arkadaşlar. Şimdi her iki tarafı da böldük yetmiş ikiye. yüz sekiz iki sıfır ve yetmiş iki dedik. Bölelim, dokuza böldüm. dokuza böldüm sekiz dedim. dokuza böldüm arkadaşlar. Şuradan on iki ve iki sıfır kaldı. dörde böldüm iki. dörde böldüm üç yüz ve x'i ben yüz elli olarak buldum. Ne soruyor bana?
Ee, bu malın alış fiyatı A, X'i soruyormuş. O zaman soruyu bitirdik. X'i de biz burada bulduk arkadaşlar. Nerede X'imiz? Bakın şurada kenarda sıkışmış. X'imizi yüz elli olarak bulduysak hemen işaretledik. Haydi geçtik bir sonrakine. Bakalım ne sormuş? Evet, bir ma <laughs> en sevmediğiniz sorular. Neden sevmediğiniz sorular arkadaşlar? Sayı verdiği zaman bir şekilde çıkıyoruz ama böyle X, Y deyince kafamız biraz karışıyor. Bakalım okumaya başlayalım. Bir bakkal aynı marka dondurmaların tanesini X liradan satarsa Y lira kar ediyormuş. Tamam. Peki e, ne diyelim? Alış fiyatı belirleyeceğim. Alış fiyatını bilmiyorum. Satış fiyatını tanesini X liradan satmaya karar vermiş ve kar ediyormuş bu durumda arkadaşlar. Bu karım da ne kadarmış? Y liraymış. Peki hem alış fiyatı belli değil hem de kaç tane olduğu belli değil, değil mi? Kaç tane olsun? T tane dondurma olsun. Tamam. O zaman benim cebimden A T tane para çıktı. X liraya satarsam da X T T, X T D cebime girdi. Haydi bakalım devam edelim okumaya. Tanesini Z liradan satarsam da K lira zarar ediyormuşum. O zaman benim alış fiyatım değişmedi ki A T oldu. Z liradan satarsam T tane dondurmada da burada zarar ediyormuşum arkadaşlar. Zararım da ne kadarmış? Kaybettim. Evet, K lira. Şimdi kar ne demekti arkadaşlar? Unutmayın, satıştan alışı çıkartıyorum. Yani X T'den ben A T'yi çıkartırsam karı buluyorum. Buldum. Şimdi zarar ne demekti? Bu sefer de alıştan satışı çıkartmam gerekiyor. Bu da benim zararıma eşitti. O da K lira. Bakın arkadaşlar, zaten yarattığımız kavramlar gitti. Burada kaldı X T eksi Z T kaldı. Sağ tarafta da topladım Y artı K. Bana ne soruyor bakalım, neyi çekeceğim? Bu bakkalın sattığı dondurmaların sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Adedi soruyor değil mi? T'yi soruyor. O zaman burayı ben bir T parantezine alayım mı? Aldım. Bunu sorduğuna göre X eksi Z evet eşittir. Sağ tarafta Y artı K oldu. Her iki tarafı bu X eksi Z'ye bölersem Y artı K bölü X eksi Z. Şimdi <laughs> benim için zor olan kısım geldi. Şıklarda bulmak. Evet, buldum, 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 buldum. C şıkkında gözüküyor arkadaşlar. Ben soruyu çözüp şıklarda bulamayanlardan. Evet, bakalım.
Güzel değil mi arkadaşlar? Dikkatle okursak yapabiliyoruz derken patlamayalım ama lütfen. Bir çanta yüzde otuz beş karla satılıyormuş. O zaman alış fiyatına ben hemen yüz x değil mi? Kullanayım, kullanmayayım, kullanıyorum. Yazıyorum bunları arkadaşlar. Bu da yüz otuz beş x'miş. Çünkü yüzde otuz beş, e, karla satıyormuş. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Bu çantanın maliyetini yüzde yirmi beş oranında azaltıyormuş. Tamam, yüzde yirmi beş oranında azaltırsam ben arkadaşlar bu maliyeti yetmiş beş x'e getirmiş olurum. Çünkü yüzse hemen çıkartıyoruz. yirmi beş kenarda alıp yüzde yirmi beşini bulup çıkartmak için uğraşmıyoruz. yüz onun için koyuyoruz biz rahat işlem yapabilmek için. Tamam, devam ettik. Maliyetimizi azalttık. Satış fiyatını sabit tutuyormuşum. Satış fiyatı değişmiyormuş arkadaşlar. Satış fiyatım yüz otuz beş x olarak devam ediyormuş. Kar yüzdemi soruyor bakın, kar oranı. Hemen karımı bulalım arkadaşlar. Karım tabii ki şuradaki karı soruyor. O da nedir? yüz otuz beş x eksi yetmiş beş x'tir. Yani altmış x'miş karım. Kar yüzdesini soruyor. Ne yapacağız? Bu yetmiş beşin üzerinden kuracağız. O zaman diyeceğim ki yetmiş beşte altmış kar ettiysem yüzde kaç kar etmişim deyip basit bir oran kurup karşılıklı çarpıyoruz. yüz çarpı altmış bölü yetmiş beş dedik. yirmi beşe böldük üç, yirmi beşe böldük dört. Şu üç ile de altmışı sadeleştirdik. yirmi ve seksen bulduk. yüzde seksen kar ediyormuşum ben bu satış sonunda arkadaşlar. Evet, geçtik onuncu soruya. Tamamdır bakalım, kar mı ediyormuş, zarar mı ediyormuş, okumaya başlayalım. Şıklara bakın. Bir tüccar dokuz yüz on liraya sattığı iki ürünün birinden yüzde otuz kar, diğerinden yüzde otuz zarar etmiş. Tamam. Birinin alış fiyatı herhalde aynı ürün değil mi? Aynı ürün. Birinin bilmiyorum sattığı iki ürün bilmiyorum arkadaşlar. yüz x ben bu ee, bu ilk satışta ikisini de dokuz yüz on liraya satıyorum. Ama ilkinde arkadaşlar burada kar ediyorum. yüzde otuz karım var. Ee, ikinci durumda bir dakika bakayım arkadaşlar. Bir tüccar sattığı iki ürünün birine öyle bir şey yazmıyor arkadaşlar. Bunu da korkuyorum yüz Y dedim. Onu da dokuz yüz on liraya satıyorum. Burada da arkadaşlar ne yapmış? Ne yapmış? yüzde otuz zarar etmiş. yüzde otuz zararım var burada. Haydi bakalım. Şimdi kenara alalım.
Yani kar ettiğime göre yüz otuz x'in burada arkadaşlar yüz otuz x'in dokuz yüz on liraya eşit olduğunu biliyorsam her iki tarafı da böldüm arkadaşlar. yedi olarak buldum. Demek ki şuraya yazalım. Alış, satış. X ben yedi bulduysam şuraya koydum. yedi bulduysam bu malın alış fiyatını yedi yüz lira olarak belirledim. Ama ne kadara satıyordu? dokuz yüz ona. Şimdi ikinci mala bakalım. Tabii çıkmasın bu. Burada da yüzde otuz zarar etmiş. Yani yetmiş Y dokuz yüz ona eşitmiş değil mi arkadaşlar? yetmiş Y. yüz olan bir şeyde yüzde otuz zarar etmek demek yetmişe satmak demekti. Burada da sadeleştirdim. Burada da Y'yi arkadaşlar on üç olarak buldum. Tamam. Y'yi de yerine yazalım. Şuraya koyuyorum Y'yi de. Demek ki bin üç yüz liraya mal ettiği bir şey ya da aldığı bir şeyi o da dokuz yüz on liraya satmış. Bakalım cebimizden ne kadar para girmiş, cebimizden ne kadar para çıkmış. iki bin lira çıkmış cebimizden, cebimize arkadaşlar bin sekiz yüz yirmi lira girmiş. Bir kere zarar ettiğim gözüküyor değil mi arkadaşlar? Şu karların hepsi gitti. Ne kar ne zarar da gitti. Ne kadar zarar etmişim? Hemen bulalım. iki bin liradan arkadaşlar bin sekiz yüz yirmiyi çıkartırsam ne kadar zarar ettiğimi, yüz seksen lira zarar ettiğimi görüyorum. Bu benim bu satış sonunda toplam yaptığım toplam zararım. Evet, şimdi zarar yüzdemi bulmam gerekiyor. Diyorum ki neyin üzerinden yapacağım? Dikkat edin, hep alışın üzerinden yapıyoruz. E, ben iki bin lirada arkadaşlar yüz seksen lira zarar ettiysem yüzde kaç zarar ettiğimi bulalım. Hemen sadeleştirelim. yüz çarpı yüz seksen bölü iki bin. Götürelim sıfırlarımızı. bir, iki, üç, bir, iki, üç ve burada kaldı dokuz. Demek ki yüzde dokuz zararım var diyorum arkadaşlar. O da D şıkkında gözüküyor. Haydi on bire geldik. on bir, bir esnaf aldığı malların, hmm, aldığı malların yüzde yirmisi defoluymuş. Tamam. Biz ne kadar mal aldık? Aldığımız mala yüz x diyelim. Ee, tamam, yüz x dedik ee, ve alış fiyatı yüz x mi olsun? Alış fiyatı yüz x olsun. Tamam. Alış fiyatı bizim mallarımızın yüz x olsun.
Pardon, yok, malların hepsi yüz x olsun. Ne kadarı alalım? bir liraya alalım bunları da. Tamam. O zaman <laughs> rahat işlem yapabilmek için malları bölelim arkadaşlar. Ee, seksen x'lik aldığımız kısmı arkadaşlar yüzde kırk karla satıyormuşum. Şurada yüzde kırk kar ediyormuşum. Geri kalanı da bozuk olan defolu kısmı da yüzde altmış zararla satıyormuşum. Tamam, bunları kenarda hesaplayalım bakalım. seksenin üzerinden yüzde kırk kar etmek demek, yüz olan bir şeyi yüz kırkla çarpmak demektir. Haydi satmak demektir. Hemen götürdük. Bunu arkadaşlar dört kere sekiz, otuz iki, üç, yüz on iki x'e sattık burada. Tamam, yüz on iki x'e ilk durumu sattım. Peki defolu olanda da yüzde altmış zarar ediyormuşum. Yani yüz olan bir şeyi kırkla kırk liraya satıyormuşum. Buradan da sadeleştirdim. Ben burayı da arkadaşlar sekiz x'ini unutmuşum. sekiz x liraya sattığıma karar veriyorum. Bakalım. Benim cebimden ne kadar para çıktı? yüz x para çıktı. Peki cebime ne kadar girdi? Ne kadar girdi? yüz yirmi x girdi. Demek ki kar ediyorum. Kar ettiğimi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatta yüzde yirmi kar ettiğimi de görüyorsunuz. O zaman gidelim yüzde yirmiyi hemen işaretleyelim ve son sorumuza geçelim. Evet. Evet, maliyet hesaplıyorduk arkadaşlar. Neydi maliyet hesaplarken? Şöyle diyorduk. Baştaki başlangıç miktarı diyelim çarpı başlangıç maliyeti diyelim eşit olmak zorunda son durumdaki miktar ve yeni maliyet diyelim. Biz buradan hesaplıyorduk. Şimdi bakalım neleri vermiş, bunlardan hangisini vermiş, hangisini soruyor. Bakalım okumaya başlayalım. Bir manav aldığı portakalların üç bölü yedisi çürüktür. Tamam. O zaman portakallar miktarı şuraya yazalım mı? Paydadakini yazalım arkadaşlar. Paydadaki kadar. Ne yapalım? Miktarımıza biz yedi x diyelim ya da yedi deyin, önemli değil. Çünkü maliyet e, yüzdesi yüzde kaç artmıştır diyor. Başlangıçtaki maliyetimize de yüz x diyelim. Tamam. Sonra demiş ki bakın e, üç parçası üç parçası şurada. Ay çok kötü karaladım. Hiçbir şey gözükmedi. Şöyle yapalım. Ha, şöyle. Başlangıçtaki arkadaşlar yedi almıştık. yedide üçü çürümüş. Yani benim elimde kalan son miktar dört kilo veya kilogram. Yeni maliyeti de ben buradan bulacağım. Haydi çarpalım arkadaşlar. Şurayı eşitleri, buraya da çarpı koyduk. Yani soru işaretini çekersek arkadaşlar yedi çarpı yüz x bölü dört oldu. Sadeleştirdim. yirmi beş x dedim burada ve yetmi, e, yedi ile yüz yirmi beşi çarptım. otuz beş, on dört, yüz yetmiş beş x oldu. Evet. Şimdi son maliyetim arkadaşlar şurası yüz yetmiş beş x oldu. Peki maliyetimiz bakın ne olmuş? yüz iken yüz yetmiş beşe çıkmış. Yüzde yetmiş beş maliyetimiz artmış mı? Artmış. Aynen öyle. Artmış yazabilirsem işaretlemeyi başaracağım. Evet, yüzde yetmiş beş maliyetimiz artmış. Lütfen arkadaşlar bu formülü kullanın. Maliyet sorularında büyük bir avantaj yaşayacaksınız. Bu gecelik bu kadar benden. Bana ayrılan süre doldu. Sizlere yormuş olabilirim. İkinci testim bu kadar kolay olmayacak. Lütfen dikkatli olalım. Hadi ikinci testte görüşelim. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.